Merhaba arkadaşlar, Yıldız Ekibi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kendi yaptığım, kendi eşyalarımdan yaptığım oyuncak paketi tanıtacağım. Şöyle kendim yaptığım paket böyle. İçinde bir kum var. Kumun içinde bazı şeyler, iki birkaç şey, bir şeyler saklı. Onları bulacağız. Kumumuz bu. Yani evet. İlk eşya, ilk şeyimiz bir çıkmıyor. Dur bir dakika, çıkılmıyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çıkıyor, çıkardık. Ee, bir dakika tarif edelim. Minişimizi inceleyelim. Böyle pembe kulak, kulakların içi pembe. Gözleri çok tatlı. Minik bir miniş. Arka, arkadaki L P S minişmiş. Makaron T V'de. Şurada bir beyni izi var. Minişimizi de şöyle koyalım. Bakalım. Ha, burada bir şey daha varmış. Burada da dediğim gibi yaprak ve arkasında bu e, minişimizle aynı bende olan bir tabak çıkıyor. Yani şöyle göstereyim size. Tabak çıkıyor. Yani böyle yaptım arkadaşlar. Yani minişimizi böyle koyuyorsunuz. İstiyorsanız siz kendi elinizdeki miniş daha çok miniş koyabilirsiniz. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay.